Merhaba arkadaşlar. Günün dördüncü videosuyla karşınızdayım. Buradaki akrilik boyalar da geçen videodan kalma. Ee, şöyle iki tane eskiz defterim var. Ee, bir tanesini ben kendim gidip dışarıdan aldım. Bir tanesini de kargo ile sipariş ettik. Ee, bence çok güzel gözüküyorlar. Ee, şöyle bir tane kısmı var. Bu şekilde e, buradan defteri açabiliyorsunuz. Defter e, telli değil ama bence gerçekten çok güzel. Benim aslında e, resme başladığımda ilk istediğim defter buydu arkadaşlar. E, şöyle bir kısımla da nerede kaldığınızı e, ah, şöyle bir kısımda da nerede kaldığınızı bulabiliyorsunuz. Ben hemen kısmı yerleştireyim. Bir dakika. Evet. Bu defteri kapıyorum. Diğer defterde de aynısı var. Ee, bu videoyu video çekmek için ve sadece defterleri göstermek için yaptım. Bu defterde de, bu defterlerde TALENS markasından Art Creation ee, görüyorsunuz. İki defterde gerçekten bence harika. Benim TALENS markasında bir tane daha defterim vardı. O defterde işte bu şekilde. Ben e, defterdeki çoğu sayfayı kopardığım için defter azıcık sayfasız kaldı. Evet, böyle resimlerim de vardı. Hemen defterde göstereyim onları da. Birincisi şöyle bir resim. Ee, ikincisi şöyle bir e, muzlu kek, muzlu pasta. Öbürü de çilekli pastaydı bu arada. Ee, bir tane şu şekilde doğa resmi. Bir tane de şu şekilde insan resmi. TALENS defterler bu şekilde. Evet. Bugünün son videosu olabilir. O yüzden tüm e, bugünün videolarında gösterdiğim şeylerle videoyu bitirmek istiyorum. Şu şekilde. Ve hepsiyle böyle bir videoyu bitirmek istiyorum. Bye bye. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.